Anneciğim nereye? Efe bu ne böyle? Şurada dursana bakayım bir. <laughs> Dur bakayım şurada. Kafayı tam <laughs> çok komik oldun ya.
Anne bu Brawl Stars'taki Meg'e benziyor.
Bir şey diyebilir miyim? Burada ne var? Giy bakalım şu kıyafetini.
Anne ama bak bir şey merak ettim.
Efe gel bir dakika, gel giy.
Dinozor var.
Gel şu önce bir giy bakalım kıyafetini. Evet, tak bakalım şapkanı. Kıyafetini de giy. Şu an inşaatta çalışmaya başlayacağız Efe. Hazır mısın?
İnşaat mı?
Evet, önce hayır ters giyiyorsun. Şöyle şuradan giyin. Bir de şunu giyin. Tamam mısın bakayım?
Üste çıkacağız galiba.
Yukarılara mı? Gel, oradan değil. Oradan mı? Oo evet Efe. Buradan nereye gideceğiz? Çıkalım bakalım. Ha? Anneciğim gemi... Efe burası değil bizim gideceğimiz yer. Gel şuradan. Ha? Gir bakalım. Ha? Bakalım inşaatta bir sıkıntı var mı anneciğim? Var mı sence? İnşaatta sıkıntı. Heh, yok yok, giriyoruz buradan. Gir bakalım buradan. Evet. O Efe yıkılmış hep bunlar anneciğim. Hemen.
Burada yapılmış.
Nereye?
Ha, bura doğru.
Bura doğru. Anneciğim ora doğru bak. Bu doğru. Şurada bir bağlantı yeri gerekiyor bize. O nerede? O. Emin misin o olduğuna? O değil bence.
Anne bu meslek çok zormuş bence.
Ha?
Bu meslek çok zor.
Şu olabilir mi? Bak bu buranın. Bak bu yanlış Efe. Görüyor musun? Bak bunu yanlış takmış. Anneciğim pek o oranın da gibi değil ya. Sen bunlar yanlış. Buradan parça seçmemiz lazım Efe bak. Buldum Efe. Bu buranın değil mi? Tak bakalım onu. Tak tak oranın. Oo, nerede üstümüzdeki kıyafetlerimiz? Hemen şuradan kıyafetlerimizi giyiyoruz. Çabuk şapkamızı takıp geliyoruz. İnşaata böyle giremezsiniz. Olmadı mı? Efe bu kısmı o zaman diğer bırakalım mühendisleri. Bizim yapmamız gereken şura olsun. Hemen şuraları. Duvarları dizin hemen. Hemen. Evet hemen dizin güzelce. Kiremitleri dizin. Önce arabaya toplayın hepsini. Arabaya doldurun. Doldurun arabaya. Evet. Heh. Evet evet, bütün hepsini arabaya doldurun. Süper. Şimdi dizmeye başlayın.
Efe sen buraya al, ben koyacağım. Tamam.
İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Diğer taraflarda açık var mı diye bir dolaşalım bakalım. Buraya geri gelelim arabayla. Ne dersiniz?
Yok. Gerek yok.
Dizebiliyor musunuz hepsini? Heh.
Şuraya bir tane lazım.
Seyit.
Oo çok iyi. Süper oluyor duvar ya. Helal size.
Sen de tak bir yardımcı ol abilere hadi.
<laughs> Hadi küçük usta sen de gel.
Abilere bir yardımcı ol.
<laughs>
Gel gel bak biz de koyabiliriz ama bir gel. Bak bak bak.
Evet süper diziyorsunuz.
Bak bak Seyit.
Devam edin, devam.
Şurada da bakalım.
Heh, evet diğerlerini de alalım.
Rüya Usta sanki burada bir sıkıntı var gibi.
Çok oldu.
Çok oldu orası, düzenli olmadı.
Anne gidip bakayım mı ben var mı diye blok.
Bakalım en iyisi, yürüyün.
Burada var. Gel gel.
Ha bir tane de onu da diz. Bak şurada da var bir tane.
Anne ben gidip bakıyorum.
Tamam sen koş bak. Rüya istersen sen de yürü gidip bakalım başka var mı diye. Yürü yürü. Arabanı al Rüya. Yürü arabanı al. Evet. Heh, sürebilecek mi? Biraz zor mu? Çok mu ağır? Eyvah gidiyoruz. Gidiyoruz. Yardım. Evet evet tam Rüya oradan. Yukarıya doğru. Olmuyor mu? Efe'den yardım isteyelim. Heh. Efe, Rüya arabayı süremiyor dışarı annem. Sen sür. Şuradan çıkar, U dönüşü yap. Çıkar annem. Heh. Dümdüz çıkar annem dışarı. Oradan giriş yap. Evet Efe. Giriş yap annem oradan. Tamam. Heh.
Derya teyze burası güven çekmiş.
Tamam yürüyün yürüyün. Bakın eksik var mı?
Ben kaptanım.
Yapalım mı?
Hadi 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 koş.
Nereden giriş yapacağımızı biliyor musun?
Gel Derya teyze.
Hadi bakalım giriyoruz. Hazır mısınız? Burası ne böyle?
İlerleyelim, orada bir şeyler var.
İlerleyelim, yürü bakalım. Nasıl bir şeyler var buralarda? Wow, şuraya bakın. İnanılmaz. Anneciğim bunlar ne böyle? Deney mi yapılıyor burada? İksirler.
Derya teyze.
Evet. Efendim. Teyzeciğim bu ne böyle? Unicorn mu bu?
İksirlerin ne işe yaradığını buldum.
Marshmallowlar.
İksirlerin ne işe yaradığını buldum.
İksirleri bulmuş Efe. Koş bakalım.
Burada ne işe yaradıkları ticaret, araba, kariyer, macera, para.
Senin hayallerin neler diyor? Sizin hayalleriniz hangileri bunlardan? Benim hayallerim aile. Ondan sonra ev, çocuk, aşk, huzur, ay hepsi benim hayalim sanki.
Ben de onu tavsiye ediyorum.
Aşkı mı? <laughs>
Evet, bir de bu.
Araba, evet Efe. Rüya sen? Hangisini?
Hepsi.
Rüya da hepsini istiyor.
Anne bunlar kesinlikle marshmallow.
Anneciğim, ay ışıkları çok güzel ya. Bayıldım ben buraya.
Daha var.
O zaman diğer taraflara da gidelim.
Bölme var, gördün mü?
Anneciğim bir şey diyebilir miyim? Burada ışıklar var da nereden geliyor? Aa bakın. Işıklar buradan geliyor.
Hoş geldiniz efendim. Sihir dünyamıza hazır mısınız?
<laughs>
Ne istiyorsunuz? Aşk mı, sağlık mı, para mı? Hemen hazırlıyorum size. Arkadaşlar siz ne istediğinizi hemen Yazın. Ben de
Ellemeyin el. Aa, sizi buraya kilitliyorum. Kilitledim sizi. Artık kilitlendiniz buraya. Hayır, geri kilitliyorum sizi. Kilitlendiniz. Nereye? Efe öyle çıkamazsın anneciğim. Nasıl çıkacaksın oradan? Düşersin.
Durduruyorum. Wingardium Leviosa.
Beni
<laughs>
Uçuracaklar ben sana.
Wingardium Leviosa.
Çıkabilir misin?
Anne elime bir sıvı bir şey geldi az önce.
No.
Şu sıvıdan geldi.
Efe kurbağaya dönüşeceksin.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya girişimiz yasaktı. Görevli gibi çok.
Çabuk çıkın, çabuk çıkın. Hemen çıkın, herkes oradan çıksın.
Saklanacak yer var.
Çık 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 çık. Hayaller ülkesi gibi aynı ya. Çok güzel. Bayıldım buraya resmen.
Ben
Şu atın yanına çıkın.
Hayaller ülkesi. Bunlar ne peki böyle? Aa, Efe bunları görmedi. Bunlar ne acaba? İçeriye de buradan giriliyor trene. Trene gir. Ah, trendeki gizli böyle. Aa, burası değilmiş, burası. Yok yok yok, burası değil. Hemen Efe'lerin yanına gideyim ben en iyisi. Koşuyorum.